Evet, merhabalar sevgili seyirciler. Bugün Kütahya'nın Şengül Camisi'nin önündeyiz. Burada bizi bu videoya çekmeye iten sebep görmüş olduğunuz çeşmenin sağ ve solunda yazılı olan kitabedir. Bu da bir şiir vardır. Bu şiirde meşhur Kütahya'nın şairlerinden şair Pesendi kaleme almıştır. Ama bu şiiri diğer şiirlerden farklı kılan bu bir bilmece havasındadır. Şimdi sizler için ben ve İsmail Hocam rehberimiz bunu okuyacak. Cevabını ise YouTube'da yorumların altına bekliyoruz. Evet, şu an demin bahsetmiş olduğum kitabeyi okuyacağız. Mermer biraz zarar görmüş ama biz elimiz el verdiğince sizlere okumaya çalışacağız. Evet, Pesendi'nin şiiri şöyle başlıyor. Ammeten gördüm babamdan küçük ama etlice, kaldım aç bir gün hemen çektim yedim lezzetlice. Evet, geri kalan kısmını İsmail Hocam devam edecek. Tabii bu dersimizi bir başka arkadaşımız da İsmail Hoca ile birlikte dinliyor. Evet, şiirin ikinci bölümünü İsmail Hocam'dan dinliyoruz. Rehberimiz İsmail Hocam buyursun.
Evet, bilmecenin ikinci kısmı şöyle, devamı yani. Zahida korkmayı ye, yani sen de Rabbinden ruhsatlıca ara, biraz tabi mermer zarar görmüş ama okunuyor. Ara bul bahsi, yani bu konuyu hadiste, ara bul bahsi hadiste aç gözün dikkatlice şeklinde bir bilmece. Bakalım cevabı nedir? Hadiste bu konuyu araştırıp bulup cevabını yazarsanız seviniriz.
Evet, tabii cevabı kedi değil, bir ipucu verelim. Cevabı başka bir hayvan. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.